Selam arkadaşlar, ne haber, nasılsınız? Bugün Minecraft'ta trafik kafası yerine giriyoruz. Öncelikle videoyu baştan sona kadar çok ama çok dikkatli izleyin. Çünkü gireceğimiz seed esrarengiz, ilginç olaylar dönen bir seed. Her seed'in arkasına dönüşen bir hikaye ve efsane olduğu gibi bu seed'de de bu efsane dönüşüyor abi. Yani burada devreye sizler giriyorsunuz. Dedektif D G ailesi giriyor. Videoyu baştan sona kadar çok ama çok dikkatli izleyin. Kim bilir belki gözümüzden bir şeyler kaçıyor veya duyamadığımız ilginç bir takım sesler oluyor. İşte devreye burada siz giriyorsunuz. Hazırsanız Minecraft'ta trafik kafası yerine girelim. Hatırlıyorsanız iki gün önce de aynı seed'e girmiştik fakat aynı seed değil, tam olarak aynı seed değil. Öncelikle oyun modunuzu hayatta kalma ve zorluğunu da zora çekmek zorundasınız. Aşağı iniyorum abi ben burada. Tohum kısmına ne yazıyor abi? Önceki videodan bir kelime fazlası yazıyor. Traffic light head yazıyor. Yani trafik ışıkları kafası yazıyor. Bu sefer bu seed'e girdiğin zaman paranormal olaylar ve daha fazlasını görüyorsunuz. Hiç lafı uzatmanın lüzumu yok. Hazırsanız Minecraft'ta traffic light seed'ine giriyorum. Şu anda Minecraft'ta trafik kafa seed'inin spawn noktasındayım. Önceki seed'lerden biraz daha farklı olarak bulutlar hem dibimde, bak bulutlar bana çok yakın. Yani yükseklik olarak tam böyle bulutlara yaklaşmak üzereyim. Şu zaten şu tepeye çıktığım zaman bulutların dibinde oluyorum. Ve fark ettiyseniz bu seed'e girdiğim zaman köyün dibinde doğuyorum. Niye böyle bir herametlik var? Şimdi anlayacaksınız zaten, tam karşıda gördüğünüz üzere bir magma bloğu. Magma bloğu derken birazdan olaylar daha da genişleyecek. Çok ama çok dikkatli izleyin. Burada dedektif sizlersiniz dediğim gibi arkadaşlar. Şimdi köye ilk baktığınızda neyi görüyorsunuz? Ben size söylüyorum hemen. Köy yağmalanmış. Bu seed'in hikayesi bu şekilde arkadaşlar. Köy, ya daha doğrusu köyde bir insan var. Bahsedilenlere göre bu insan efsanevi özellikler taşıyor. Yani Akumaku Sheiju dediğimiz ilginç olaylar. Ben size bunu nasıl tarif etsem bilmiyorum ama Nul'den daha güçlü bir karakter olduğu iddia ediliyor ve bu köylerin birisine benziyor. Mavi olan. Merak etmeyin, bu seed'de bu varlığı da göstereceğim sizlere. Hapishanede gizlenmiş bu varlık. Sadece bu seed'de bunu biliyorsunuz. Ayrıca mavi demişken trafik kafa olayları da var. Yani kırmızı, sarı, yeşil bütün renkler bulunurken bunların üçünü, hatta size şöyle söyleyeyim. Sarı ile yeşili karıştırın, hangi renk ortaya çıkıyor? Mavi değil mi? Kırmızı ile sarıyı birleştirin, hangi renk çıkıyor? Turuncu. Birazdan hepsini göstereceğim. İlginç karmaşık laboratuvar dahil bütün garip olaylar Minecraft bu seed'ine dönüyor abi. Ben şimdi içeri doğru giriyorum. Öncelikle bu köyden başlıyorum. Ne görüyorsunuz abi? Bak tam karşıda bir herametli şerametli bir köylü. Yanına gidiyorum. Herametli şerametli köylerin gözleri kırmızı oluyor arkadaşlar. Yani ilk rengimizi burada görüyoruz aslında. Başlangıç olarak kırmızıda duruyoruz. Bakın burada duruyorum. Çok dikkatli izleyin. Köylü iyi, iyi bakın. Çok dikkatli bakın. Ne gördün? Şu an ne oldu? Bir şey bir şey başlattı ve kırmızı devam etti. Yani sarı yanması gerekiyor. Sarı ne bu olayda biliyor musunuz arkadaşlar? Fark ettiyseniz eğer, aa, bakıyorum. Kedi yandı.
Nasıl yandı? Zombiye dokunarak. beş saniye falan geri alın, kedi mi ya da zombi birisi yandı. Sarı renk ortaya çıktı. Kırmızı devam ediyor, sarı yanıyor. Anladınız mı olayı? Yani beklemede kalıyor şu an. Ve birazdan yeşili göreceksiniz. Yeşil yandığında trafik kafanın kendisini göreceksiniz. Çok kafanız karıştı biliyorum ama şimdi olaylar buradan sonra sarpa sarıyor abi. Ben şimdi sarpa sarıyor derken aklıma Sarpatilla geldi. Sarpatilla devam ediyor mu etmiyor mu hiçbir fikrim yok. Yorumlara yazabilirsiniz. Ben ileri doğru gidiyorum. Facecam biraz büyütmemi istemiştiniz. Bu videoda böyle kullanacağım. Bakalım sizin tercihinize göre devam ediyorum tabii ki. Çünkü kanal sizin kanalınız arkadaşlar. Ne kadar parasını ben alsam da.
Zarts.
Abi bu arada bir şey diyeceğim. Diğer zombilerden nazaran bu zombi biraz daha zeki. Hiçbir şekilde yanmıyor. Kendini koruyor. Bunlar biraz daha zeki bence. Bence burada bir gelişme var. Bu arada fark ettiyseniz atların birisi dışarıda kalmış. Diğeri de... Ne oluyor lan? Abi bir dakika. At içime giriyor. Arkadaşlar bakın şimdi. Bak yanına geliyorum. At içime girecek. Atın içindeki şeyleri, organları görüyorum abi. Bir dakika lan. Ne yiyorsun lan geri zekalı, bana da ver. Hayır hayır tamam, vazgeçtim. Şimdi olayların başladığı noktaya gidiyorum. Efsanenin döndüğü noktaya gidiyorum. Çok dikkatli izleyin, göreceksiniz zaten. Bazen sıkıntılı seedlerde hayvanlar bir yere fokuslanıyor. Kesinlikle oraya doğru gidin arkadaşlar. Bunlar nereye fokuslandı biliyor musun? Ne yapıyorsunuz lan gerizekalı? Video artı on sekize dönecek şimdi. Lan ayrılın lan gerizekalılar. Lan yapmayın lan öyle şeyler. Ayıp günah ya. Kaç bin kişi sizi izliyor şu an. Git. Git. Git buradan. Git. Kurbanlık ederim ha seni. Zaten kurbanlık vaktin gelmiş. Etinin bir güzel yerim ha. Tat tatlı bana bakma öyle. Tamam, ileri doğru gidelim. Efsanenin başladığı noktaya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi. Bir dakika. O ne lan? Bir dakika. Abi. Birisi tuzağa çekmiş. Bak bunu birisi tuzağa çekmiş. Aynen aynen. Şu an düşündüğüm bütün olaylar birbirini doğruluyor. Bunu teyit ettim. Yukarıda arkadaşlar olayların başladığı esas nokta yukarıdan başlıyor. Şimdi benim oraya bir şekilde gitmem lazım ama şuradan mı gideceğim? Aynen bu şekilde buradan gideceğim. Şuradan hopluyorum abi. Çok iyi çok iyi. Buradan da çıkabiliriz. Süper, düşmesek daha iyiydi ama devam edelim şuradan. Süper abi. Süper. Arkadaşlar bir de sizlerden ricam. Şu kanalın üyelikler kısmı var ya. Var ya, iki kişi üye olmuş bu ay. İki kişinin ekranda görüyorsunuz şu an resmini. Eğer üye olursanız ben de bir sonraki videomda şöyle söyleyeyim. Bu ay sponsorlar falan kabul etmiyorum. Çünkü hiç samimi bulmuyorum bu tarz böyle ürün tanıtımlarını falan. Bir videomda tanıtmamı istiyorlar ama ben bunun yerine sizlerin kanala üye olarak hani destek vermenizi istiyorum. İsterseniz üye olabilirsiniz, gönlünüzde ne kadar kopuyorsa. Her neyse işte biz boş verelim de onu. Olayların başladığı nokta tam olarak orayı gösteriyordu. Yani arkadaşlar bakın, daha öncesinde ben bu seed'e girdim, defalarca oynadım. Doğru mu diye defalarca denedim, girdim. Her defasında aynı soytarılıkları görüyorum. İleri doğru gidiyorum hacı bak. İleri doğru gidiyorum. Çok ama çok dikkatli izleyin. Şurada bir tane Tabela göreceksiniz. Bakın doğru doğru gidiyorum ileri doğru. Tabelayı gördünüz değil mi? Arkanıza dönün. Tekrar o tarafa doğru gidin. Şimdi meşalenin olduğu yere bakın abi. Meşale neredeydi tam olarak? Neredeydi? Çok dikkatli bakın. Meşale dediğimiz yer bu sarı çıyandan başlıyor arkadaşlar. Sarı çıyan diyorum ben buna. Zil aslında bunun gerçek ismi. Siz o sarı çanı aslında çıyan çan ne alakalı lan? Çıyan yılan demek ama neyse siz orayı boş verin. Gördüm. Abi yemin ederim gördüm. Köy var orada. Vallahi bir köy var ve bir dakika tabela burada. İleri doğru gitmemizi istiyor. Çok dikkatli izleyin. Olayların başladığı noktayı bulduk. Hatta size şöyle bir taktik vereyim. Sarı renkler buradan başlıyor. Bunun üstüne de artık bir şey hiçbir şey bilmiyorum. Sarı renkler buradan başlıyor arkadaşlar. Bu sarı renkleri bir takip edin. Sizi bir yere götürecek. Bakın ben gidiyorum. Benim gittiğim yeri aynı şekilde sizler de takip edin. Göreceksiniz olaylar var ya esas buradan sonra kıyamet gibi kopuyor. Çok ama çok dikkatli izleyin. Minecraft'a aykırı, minecraft'ta daha önce görmediğiniz olaylar başlıyor çünkü. İleride görüyorum. Videoyu hiçbir şekilde kesip kırpmayacağım. Çünkü sen koydun sen yerleştirdin falan diye diyenler olacak. Abi bir dakika atları da gördüm. Atlar sıkıntı değil. İleri doğru gidelim. Abi bir dakika. Güneşe çok dikkatli bakın. Güneş tam olarak köyün yamacına batıyor. Burada var ya bir sıkıntılı olay var. Kesinlikle bir sıkıntılı olay var. Dediğim gibi şu facecam biraz daha büyüteyim. Aynen böyle daha iyi oldu. <laughs> Çok da büyük duruyor ama olsun, siz böyle istiyorsanız o zaman böyle kalsın arkadaşlar. İleri doğru gidiyorum. Çok ama çok dikkatli. Şimdi hacı güneş tam batmak üzere. Oo! Hasbinallah ve ni'mel vekil. Bismillahirrahmanirrahim. Abi hemen yat. Hemen yat. Kalk lan şuradan. Kalk. Hemen yat. Hemen yat. Kalk şuradan kalk. Kalk. Allah belanı vermesin. Abi görüyor musunuz? Bütün olaylar buradan sonra başlıyor. Çok dikkatli izleyin. Şimdi ben kapıyı açtım. Kapıyı açtım sağ tarafına. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bu yaratık kesinlikle size zarar vermiyor. Bakın şimdi. Bu sadece, bu sadece rol model. Sadece ne lan? Konuşamadım birden heyecandan. Bak hiçbir şey yapmıyor bana. Ne köylere ne bana. Hiçbir şey, şekilde hiçbir şey yapmıyor. Çünkü bunun ilacını, dozajını bulmuşlar. Ve ona göre hareket ediyor abi bunlar. Sizler, daha doğrusu bu şey, bir şey söyleyeyim mi size? Bence bu köyü koruyor. Bak saman balyalarına zarar vermiyor ama toprakları yıkıyor. İnşaatı başlatıyor. Büyük ihtimalle birazdan galezler, Godzillalar, Mozillalar mı ne? Değişik değişik varyasyonlu şeyler gelecek arkadaşlar karşımıza. İleri doğru gidiyorum dost doğru. Şimdi hacı benim yemek bulmam lazım. Şunlardan bir alayım bir yemek hacı. Neresi lan buranın kapısı? Allah belanızı ver. Açın lan şu kapıyı. Açın kapıyı. Heh tamam, girdik içeri. Domuz eti yemek istemiyorum ya. Koyun yiyeceğim ben direkt. Bir dakika lan.
Arkadaşlar videoyu bir iki üç saniye geri alın. Mavi bir şey çıktı. Ben daha önce böyle bir şey görmedim. Texture pack falan da açık değil. Nasıl oluyor bu? Oğlum harbiden tuhaf olaylar var. Ciddi ciddi söylüyorum, şu an heyecandan konuşamıyorum zaten fark ettiyseniz. Kapısı nerede buranın? Açın kapıyı. Kapı nerede abi? Kapısız çit mi oldu? Ha, buldum kapıyı, buldum. Vallahi buldum. Arkadaşlar biraz önce mavi bir şey gördüm ama bilmiyorum ne kadar doğru. Hiçbir şekilde yeni bir şey demek istemiyorum. Yukarı doğru çıkıyorum burada. Şimdi acı bak, kapıyı açtık yine. Yatakların altına dikkat edin diyorum. Yatakların altında bu tarz sıkıntılı olaylar oluyor çünkü genelde. Ben buraya spam noktamı koydum. Şimdi ormanın içerin, içerisine doğru gidin. Çünkü önceki seed'de, yani daha doğrusu önceki seed'de derken başladığımız spam noktası var ya, orada hiçbir şekilde trafik ışığına dair trafik meşalesi falan yoktu. Yani şu meşalelerden hiçbir tane yoktu. Köylerin, evlerin içinde hiçbir şekilde hiçbir yerde yoktu ve yağmalanmıştı. Ve her yer kıpkırmızıydı. Yani kırmızı gözlerle doluşuydu. Her neyse işte abi. Ben buradan yukarı doğru çıkıyorum. Burada ben trafik lambasını gördüm. Baştan buradan bir sinyali aldım, yukarı doğru çıkıyorum. Olaylar buradan sonra başlıyor arkadaşlar. Çok ama çok dikkatli izleyin. Yukarı çıktım acaba. Niyetim çarpmak değil, dökmek değil, bir harip bir bozmak değil. Allah'ın izniyle bu seed'e girdim, Allah'ın izniyle bu seed'den çıkacağım. Şimdi ilk evimiz bizi burada karşılıyor. Buraya gömmüş olabilirler. Tamam, yok galiba. Burada hiçbir şekilde hiçbir şey yok. İleri doğru gidiyorum acaba. Aa, bir dakika. O ne lan? Meşaleler koyulmuş. Bir, bir tabela buldum. Traffic light head mezarı. Bismillahirrahmanirrahim. Abi görüyor musunuz şu an? Trafik kafanın mezarı karşınızda. İçeri girelim mi? Bak boşluk var burada galiba. Bir yukarısına çıkalım ve yukarı çıkılıyor mu? Abi benim bir şekilde ekmek bulmam lazım. Aç kalırsam ölürüm ben. Yukarıda falan hiçbir şey falan yok mu? İçeri girelim, içeride mezarın içine gireceğiz şu an arkadaşlar. Fark ettiyseniz Minecraft'ta Traffic Light edisindeyiz ve mezardan içeri gireceğiz abi. Sıkıntı şimdi başlıyor. Arkadaşlar çok ama çok dikkat izleyin. Türkiye'de bir ilk, dünyada bir ilk. Bu arada bu mezarı neden Türkçe yazıyor diye soracak olursanız oyunumun dili Türkçe. Eğer ben İngilizce yazsaydım, yani oyunun dilini İngilizce yazsa, yapsaydım İngilizce bir şekilde tabela olacaktı. Türkiye'de ve dünyada bir ilk. Minecraft'ta Traffic Light Head, trafik kafanın mezarına giriyoruz. Hadi bakalım. Aşağı atlıyorum ya destur ya bismillah ya hak. Aşağı indim şu an. Mezarın içindeyim. Trafik kafanın mezarının içindeyim arkadaşlar. Çok ama çok dikkatli izleyin. Burada bir şey buldum. Sakın yazıyor. Sakın ne alaka?
Şuradan bir başlayalım bence. İleri doğru gidiyorum. Sakın diye bir tabela buldum. Ne alaka bilmiyorum. Bir tane daha tabela. Nokta nokta üç nokta yazıyor. Gitmemizi istemiyor kesinlikle. Emin misin diyor bak yine. Eminim. Ben hiçbir şeyden korkmam. Allah'tan başka hiç kimseden hiçbir şeyden korkmam. Bu arada önceki videoda ezan okunmuştu arkadaşlar. Ezan okunu diye durdurdum. Ee, yani herkesin bunu yapmasını beklerim. Sonuçta biz burada ne kadar video çeksek de içerik üretsek de Allah yukarıda bizi izliyor. Yani eğlenmenin zamanı değil. Arada bir namaz falan onlara. Neyse şu an konumuz o değil ama burada diyor ki sakın yumurtayı alma diyor. Açtım kapıyı. Sakın yumurta derken ne yumurtasından kastediyor hiçbir şekilde bilmiyorum. Tavuk mu var acaba? Sandık var. Tuzaklı sandık değil herhalde. Aynen tuzaklı sandık değil ve üstünde ruh kumu var. Ruh kumu meşalesi deniliyor bu. Abi chest'i açar açmaz bir yumurta verdi. Item spawn egg bilmem ne falan filan diyor. Ben ileri doğru gitmek istiyorum. Texture pack falan olsaydı item item yazmazdı hacı. Yani bunu bilenler biliyor. İleri doğru gidiyorum. Ya, aa bir dakika. Yangın var orada. Bir dakika, burada bir tane daha tabela. Denek odası diyor. Denek odası derken ben bir şeyleri bir yerlere yerleştireceğim galiba. Orada da bir tabela gördüm ama ilk başta denek odası bir yere girmek istiyorum arkadaşlar. Ne yazıyor lan burada? Ölümcül diyor. İleri doğru gidiyorum. Bakın burada bir şifre falan olabilir. Çok dikkatli izleyin. Radyasyon alanı diyor. Ne alaka lan, ne radyasyonu? İleri doğru gidiyorum. Bir şifre olabilir mi abi? Ölümcül, radyasyon alanı ve daha fazlası. Falan filan. Denek bir. Bismillahirrahmanirrahim. O ne lan? Arkadaşlar çok korkuyorum. Çok dikkatli izleyin. Oğlum bu haç lan. Ne alaka lan? Şunu şuraya koyuyorum. Bu ne abi? Bir şey düştü. Arkadaşlar bu ne lan? Vuruluyor. Bu ne? Kullanılmıyor. Bir şey bu ne? Hiçbir fikrim yok. Siz biliyorsanız kesinlikle yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Kırdım şu an içindeki şeyi. Ve bana hiçbir şey vermedi. Garip bir şey. Bilmiyorum. Denek birden bunu fark ettim ve haca benzeyen bir şey buldum. Eğer haçsa o sembol. Hiçbir fikrim yok şu an. Az önce ben ezandan bahsediyordum lan. Minecraft beni mi dinliyor arkadaşlar? Olabilir ha, olabilir. Bir videoyu bir beş saniye geri alın. O haç mıydı arkadaşlar? Ben tekrar geri gitmek istemiyorum. Vakit kaybı yapmayalım. İsteyenler bir merak ettiyse bir baksın. Videoyu bir beş on saniye geri alsın. O haç mı değil mi öğrensin. Dikkat diyor. Burada bir şey var bu arada. Söndürdüm.
Ne bu? Hiçbir şey değil. Burası yakmışlar öyle de anlamadım. Bir şifre miydi acaba o yanan şeyler? Aşağı doğru iniyorum. Yine bir o şey ne? Hiçbir şey, meşale. Yine bir chest. Ve bana verdiği siren head model. Spawn siren head model. Bunun ne olduğunu hiçbir şekilde bilmiyorum. Elimde topraklar var Allah'tan. Yukarı çıkıp ben bunların hepsini denemek istiyorum. Çok dikkatli izleyin arkadaşlar. Özellikle bu dakikadan itibaren eğer gözümden bir olay kaçarsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şimdi hacı ben bunu bir güzel koydum yukarı. Arkadaşlar yukarı çıktım ama açlıktan ölmek üzereyim. Şunu öldürüp bir an önce etini yemek istiyorum. Yemem lazım zaten de. Abi bir dakika. O kim? O kim? Allah belanızı vermesin sizin. Çok komik ölmedim mi yalnız? Neyse ileri gidip ya, daha doğrusu doğduğum yere aynen çok yakınım şu an. İleriden onu alabilirim tekrardan da şu an yağmur yağdı. Abi acayip şeyler oluyor Minecraft'ta. Yukarı çıkıp bir an önce onu almak istiyorum. Elimde bir tane spam model bilmem ne vardı. Ben bunu dönüştüreceğim galiba, yani tahminim bu yönde. Ve bana bakıyor bu zombicikler. Zombicikler, tatlı zombicikler. Geberin bir zombicikler. Siz şuradan bir aşağı bir nonoşlayın. Benim sinirimi bozmayın bak. Hepinizi darmadağın ederim ha. Adam akıllı şapşik şapşik şeysiniz. Uslu durun lan biraz. Bak bak hala geliyor geri zekalıya bak. Bak bir de bana vuruyor ha uzaktan uzaktan. Hayırdır oğlum siz? Hayırdır lan? Siz kime şekil yapıyorsunuz ha? Gevşek. Ha? Ha? Lan sen kime hayırdır lan? Sen kime şekil yapıyorsun lan gevşek? Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel gel gel. Gelin lan hepiniz. Hepiniz gelin lan ben tek. Hepiniz ben tek. Oğlum. Lan oğlum. Yarım kalbim kalmış bak, ölürsem seni çok fena çarparım. Orada var ya cennet cehennemi cehennemi sana dar ederim ha. Hah adam ol şöyle ya. Zaten açlıktan ölmek üzereydim. Bir de siz mi beni öldüreceksiniz? Şunları ye abi, göm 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 göm. Elimde bir tane yumurta var. Ne oluyor lan, etraf kapkaranlık oldu. Yukarı çık hacı, yukarı. Yukarı çık. Anan. Aa ben böyle bir şey görmedim hacı. Yukarı çıkalım mı? Tavuk da dinlenmiş bana izliyor oradan. Aşağı in abi, aşağı in. Çok dikkatli bakalım. Şuradan ileri doğru gidelim. Burada yatak var mı? Gözünü seveyim yatak var. Süper be. Yalnız arkadaşlar bence bu trafik kafa ve önce... Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu lan? Ne alaka oğlum? Bismillahirrahmanirrahim. Oha! Ne olduğunu hiçbir şekilde bilmiyorum şu an. Herobrine ne alaka onu inanın hiçbir şekilde bilmiyorum. Spawnlanma sesi duyuyorum sadece. Oğlum dünyaya ne oluyor lan? Her yer yanmaya başlamış. Arkadaşlar çok dikkatli izleyin. Burada devreye siz giriyorsunuz. Etrafıma bakıyorum. Hiçbir şey görmüyorum abi. Hiçbir şey görmüyorum şu an.
Ama birden sanki ben daha hiçbir şey bilmiyorum ya. Bu tarz ilginç olaylı bu değişik bir seed'e girdim. Buraya kadar izlediyseniz zaten oyun da çöktü görmüş olduğunuz gibi. Hoşçakalın, yarın aynı saatlerde bay bay. Hadi bay bay. Kartlara tıklayıp izlemeyi unutmayın. Öpüyorum sizi. Uyu olun, uyu olun. Yerim sizi.